Sönmez annem.
Ah Zülkar merhaba, nasılsın?
İyiyim annem, sağlığına duacıyım. Sen iyisin inşallah.
Ben de alışverişe çıkmıştım.
Annem gel bir kahvemizi iç.
Yok, zahmet etme oğlum.
Annem ne zahmeti, kurban olurum bak. Son halini de görmüş olursun ha. Hadi gel.
Peki.
Efendim nasıl buldunuz? Kayınvalidemin tarifi güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Pembe annem.
Heh.
Bak kim geldi.
Ah! Sönmez Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız? Alışverişe çıkmıştım, Zülkar'la karşılaştık. İlle gel içeriği gör dedi.
Aa, çok iyi yaptınız. <laughs> Nasıl buldunuz yenilenmemizi?
Değişik olmuş. Hayırlı olsun.
Gerekli değişiklikleri yaptım. Lazımdı.
Hayırlı olsun. Ben sizi tutmayayım.
Aa, olur mu hiç öyle şey? Lütfen. Geldiniz madem yemeğimizi yiyeceksiniz. Zülkar, Zülkar oğlum Sönmez Hanım'a menü ver. Oturun lütfen.
Ay zahmet olacak size.
Ne zahmeti? Müşterimizsiniz. Buyurun. Buyurun oturun siz, geliyorum ben.
Sönmez Hanım, hoş geldiniz.
Ah, Leman sen de mi buradasın?
Evet Sönmez Hanım. E, yengem buralar berbat halde deyince ben de bir el atayım dedim. Bir işin ucundan tutmaya çalışıyorum işte.
Hayırlı olsun yavrum.
Sağ olun, sağ olun.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim oğlum.
Sönmez anneciğim.
Mustafa'cığım nasılsın?
Hamdolsun sizi gördüm daha iyi oldum.
Annen ısrar etti.
Mustafa, ay gel oğlum yanıma.
Git annene yardım et hadi.
Tamam ben.
Çok yüz verme.
O ne demek anne ya? Siz çağırmışsınız kadını.
E oğlum çağırdık da gelsin görsün neler yaptığımızı diye. Bayıldığımızdan değil.
He, nispet yapıyoruz.
Ne güzel. Kaç yaşında kadına. Hasbinallah.
Zülkar, sen git Nursemalardaki ısıtıcıları al gel.
O niye anne ya? İhtiyaçları kalmamış mı? Bak yemin ediyorum var ya, bu Umut Efendi turnayı gözünden vurdu, ben diyeyim sana.
Ay bilmiyorum ki vallahi. Yokmuş herhalde. Oradan da markete uğrar eve geçersin değil mi?
Tamam annem.
Beğenmediniz mi yoksa?
Bir şeyleri eksik galiba.
Allah Allah.
Hı.
Yenge, Sönmez Hanım bir şeyler eksik diyor.
Ha öyle mi? Ne eksik?
Muskat koydunuz mu?
Yok. Ben muskat kullanmıyorum.
Hmm, belli.
Yalnız bunda muskat olmaz Sönmez Hanımcığım.
Peki canım, olmasın.
E Sönmez Hanım siz bir yapsanız da biz baksak nasıl oluyormuş ha?
Hı, doğru dedin. Hadi siz yapın da görelim bakalım nasıl oluyormuş.
Peki, siz istediniz. Hadi yapalım.
Buyurun.